Buyurun hocam.
Bir gösterebilir misiniz?
Tabii bu olmazsa olmazdı
Tabii.
Bunun püfü nedir?
zaten tabii.
Nasıl tutulacak?
Aynen.
Şöyle
Ne yapılması
Aynen buyurun.
alalım mı hocam sizi?
gerekiyor?
Tabii tabii tabii.
Hani dışarıda biz birileriyle güreşe tutuşursak ne yaparsak, hani bu işin tüyosu nedir?
Ters dönmeyelim.
Doğru söylüyorsunuz.
O
Kısaca gösterelim. O sırada da dış tura döneceğiz.
Evet.
Dünyada neler oluyor, neler bitiyor? Yönetmenimiz onu ayarlasın. Buyurun Esralar.
beni kesinlikle konuşturmuyor arkadaşlar, görüyor musunuz? <laughs> Aslında burada benim değil senin olman lazım.
Benim bileğim arızalı, bileğim. <laughs>
<laughs> Dur buradan da tutacağım.
Aa, keşke de olsa. Şimdi öyle bir şey ki tuttuğun zaman şu parmak boğumlarına yukarı çıkmayacaksınız hiçbir zaman. Hep aşağıda, evet.
Öyle mi? Doğru mu şimdi?
Şöyle tutarsınız.
Aa, bunu aşağı tutacağım.
Evet, evet, aynen böyle. Böyle tutuyorsunuz.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz? Komut şu. Ready demek hazır ol demek. Go demek bas demek. Şimdi ben ne yapacağım?
Tamam.
Ready diyeceğim. Hazır olacaksınız.
Hı hı.
Go dediğimde basacaksınız. Evet.
Tamam.
Ready go.
<laughs>
Basma hemen. Hemen basma. Bekle azıcık.
Birazcık bari zorlayayım.
Azıcık bekle.
Tamam.
Bekle, dünya şampiyonu bekle.
Evet yani bekle birazcık.
<laughs>
Evet. Evet. Ready go.
<laughs> İnanılmaz bir şey var. Sen var ya muhteşem, maşallah, Allah nazar. Tolga ne olursun bir dene, bileğini arzulama, zaten zorlamıyor. Lütfen gelsene, gel gel.
Biz deneyeceğiz efendim, dış tura geçelim. Dış turu unutmayalım. Dışarıda neler oluyor, neler bitiyor onu izleyelim. Ben de bu sırada bir deneyeceğim. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Göre hakikaten inşallah yolu açık olur.
Hı hı.
Teşekkür ederiz bizi de kırmadığın için bu arada.
Zorladı beni.
<laughs> Düzenlendi sayın seyirciler, Paris'in ev sahibi olduğu sergi hem göze hem de damağa hitap etti. İzleyelim.